Merhaba, bugün günlerden pazar, video çekme gününe hoş geldiniz. Bugünkü konumuz çok hassas bir konu ve bununla ilgili düşünceleri, zamanlamaları ve değerlendirmeleri olabilir. Ama farklı düşünceleri de her zaman ve etkili bir şekilde değerlendirme olabilir ve bununla ilgili çalışmaların da desteklemekle birlikte ipuçları olabilir ve verimli olur. Çünkü bazı dönemlerde oluşan koşullar ve değerlendirme raporları, değerlendirme sonuçları farklı olabilir. Sizden sadece istenen belli bir dönemde oluşan konuları, değerlendirme raporlarını, zamanlamaları ve zaman aralıklarını ve oluşan olumsuz olayları değerlendirerek bu konularda gerekli kurumlar tarafından yapılan çalışmaları, bu çalışmalar doğrultusunda yapılan olumsuz olayların kurumlar tarafından değil, yapılan çalışmaların belirli bir kaynaktan olduğu, bu belli olan kaynakların kurutulması için yapılan çalışmaların destekleme ipuçları olabilir. Bu çalışmaların değerlendirme sonuçları olumlu yönde değerlendirme sonuçlarını değerlendirerek daha verimli bir şekilde kullanılmasına bağlı. Bu konularda hassas ve değerlendirme ipuçları olur. Çok sayıda çeşitli çalışmalar ve bu çeşitli çalışmalar sonucunda yapılan çalışmaların raporları ve konuların değerlendirme çapısına bağlı olabilir. Bu çalışmaların zamanlamaları ve değerlendirme koşullarına göre değerlendirme sonuçları olabilir. Örneğin yapılan çalışmalar bazı konularda hassasiyet yaratabilir. Bu çalışmaların da zamanlama konusunda süreci tamamlamak gerekmektedir. Bu süreci de uzun bir süre olabilir. Çünkü yapılan çalışmaların belli bir süre ihtiyacı olur. Bu ihtiyaçların doğrultusunda yapılan çalışmaların seçilen kurumlar tarafından, seçimle birlikte gelen kurumlar tarafından, siyasi kurumlar tarafından olabilir. Sadece yapılan çalışmaları değerlendirme sonuçlarını bu siyasi kurumlar tarafından yapıldığı ve bu siyasi çalışmaların olumlu olduğu ve bu olumlu havada ilerlemesi için ellerinden geleni yaptığını görebilirsiniz. Buna göre bazı konularda hassasiyet görebilir ve bununla ilgili çalışmaları da hassasiyetle ile birlikte yapılmaktadır. Yapılan çalışmaların olumsuz yansıması siyasi kurumlar tarafından değil, bilakis yapılan çalışmaların yansımalarını farklı yöntemlerle değerlendirme sonuçlarını yansıtan kurumlar tarafından yapılmaktadır. Ve bununla ilgili çalışmalarında olumlu süreci olumsuz etkilemektedir. Bununla ilgili çalışmalarında gerekli kurumlar tarafından yapılmaktadır. Resmi olan kurumlar tarafından yapılmaktadır. Bu çalışmaların sonucunda oluşturduğu etkiye bağlı ve bu raporların uluslararası olayları engellemekle birlikte oluşturduğu etkiye bağlı olduğunu da unutulmaması ve bununla ilgili çalışmalarında olumlu yönde değerlendirme sonuçları olabilir. Örneğin bununla ilgili çalışmaları olabilir ve bununla ilgili uluslararası yöntemlerin değerlendirme çapı ve değerlendirme sonucu yanlış olabilir. Yanlış değerlendirme sonucu ortaya çıkmaktadır ve bununla ilgili çalışmalarında etkisini azaltmaktadır. Olumlu yönde olan çalışmaları etkisini azaltmaktadır ve bununla ilgili çalışmalarında yetkili bir şekilde değerlendirme sonuçları olur. Bununla ilgili çalışmalarında yapılan değerlendirme ve bununla ilgili yapılan görüşmeler olumlu ilerlemesine katkı sağlamakta ve bununla ilgili Düşünceleri yapabilen siyasi kurumlar tarafından değerlendirme raporları, değerlendirme sonuçları haftalık toplantılar tarafından değerlendirme yapılmaktadır. Ve bununla ilgili çalışmalarında değerlendirme sonucu ortaya çıkmaktadır. Bununla ilgili bazı konularda siyasi kurumlar tarafından değil, bilakis siyasi kurumların getirdiği olumlu havanın sonuçlarını oluşturduğu etkiye bağlı olabilir. Bununla ilgili çalışmalarında yetkili olan kurumlar tarafından değerlendirme sonucu, bu değerlendirme sonucunda her düşüncelerin yansıması farklı yönde ilerlemesine katkı sağlamakta ve değerlendirme sonucu oluşturduğu etkiye bağlı olabilir. Bununla ilgili çalışmaların yöntemleri olur ve bununla ilgili çalışmalarında yetkili olan kurumlar tarafından değerlendirmeler yapılır ve bununla ilgili çalışmaların yöntemleri olabilir. Bununla ilgili yöntemleri değerlendirme sonuçları olur ve bununla ilgili çalışmalarında olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlar. Bununla ilgili çalışmaların yöntemleri olur. Bu yöntemlerin sonucunda ortaya çıkan sonucu değerlendirme yöntemleri olur. Bununla ilgili bazı konularda hassasiyet görebilirsiniz. Bununla ilgili yöntemleri de raporlar doğrultusunda ortaya çıkmaktadır. Bununla ilgili bazı konularda hassasiyet görebilirsiniz. Özellikle resmi olan kurumlar tarafından yapılan açıklamaları etkili bir şekilde değerlendirme sonucu ortaya çıkmakta ve bu değerlendirme sonuçları yöntemleri ve yöntemleri oluşturulan koşullara bağlı olabilir. Bununla ilgili çalışmalarında etkili bir şekilde kullanılmasına bağlı olabilir. Bununla ilgili bazı konularda hassasiyet ve düşüncelere göre yönetilmesi doğrultusunda yapılan çalışmaların sonuçları bazı konularda hassasiyet ön plana çıkar. Bununla ilgili çalışmalarında olumlu yönde değerlendirme sonucu olur. Bununla ilgili bazı konularda değerlendirme sonuçları da raporlar doğrultusunda verim vesile olur. Bu vesileyle bazı olayların resmi kurumlar tarafından müdahale etmesine olumlu yönde etkiye olur. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bugünkü konu bir kullanıcı tarafından istenen sonuç değerlendirme sonuçlarından dolayı yapılmaktadır. Bununla ilgili çalışmaların devamı ediyordur. Bu çalışmaların değerlendirme sonuçları olumlu yönde etkiye bağlı olabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi hafta sonu dilerim. Mübarek eylesin. Bu arada maçlardan dolayı iki takıma da başarılar dilerim ve mübarek eylesin. İyi günler, iyi akşamlar. İyi akşamlar, iyi günler. <laughs> İyi günler.